Milli Piyango tarafından düzenlenen Süper Piyango'nun 25 Nisan 2020 tarihli 100 bin lira çekilişinde 6 haneli çekiliş numarasının son hanesinde karıştırma küresinden 2 top düşmesine rağmen kürenin başındaki görevli bir topu seçti. Çekiliş ise iptal edilmedi. Geçtiğimiz hafta Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen Süper Loto'nun 25 Nisan tarihli çekilişinde skandal olarak nitelendirilebilecek bir hata yapıldı. 100 bin liralık ikramiye için toplar karıştırma küresinden düşerken son hanenin bulunduğu küreden sepete 2 top düştü. Kürenin başındaki görevli, eliyle yetkililere iki işareti yaparak durumu izah etti, ardından ise 4 rakamını seçip gösterdi. Böylelikle 100 bin lira kazanan şanslı numara, 386.704 olarak belirlendi. Konuyla ilgili haberler, koma gelen ihbara göre, Milli Piyango'nun bu çekilişinin canlı yayınında iki topun sepete düştüğü, yetkililerin ise küre başındaki görevliye bir topu seçip göstermesi yönündeki konuşmalar yansıdı. Ancak kaydın tekrarı izlendiğinde ise olayın olduğu anlarda konuşmaların sesi kısıldı ve videoya yansımadı. Söz konusu çekiliş Milli Piyango tarafından iptal edilmez veya tekrar edilmezken olayla ilgili bir açıklama da yapılmadı. Gündemdeki son dakika haberlerinden ve yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen Habere Gel kanalımıza abone olmayı unutmayınız.